Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinin 31. bölüm fragmanı, izleyicilere heyecan dolu bir hikaye sunmaya devam ediyor. Karakterler arasındaki ilişkiler, keşfedilmeyi bekleyen çatışmalarla doludur ve izleyiciler bu karmaşık dinamiğe tanıklık ederken, yaşanan olaylar her bölümde yeni sürprizler barındırıyor. Fragmanda öne çıkan unsurlardan biri, Devran ve Azize'nin kaderlerini etkileyen gelişmelerdir. Bu durum, iki karakterin sarsılan güven ilişkisini ve gerilim dolu çatışmayı gözler önüne seriyor. Fragmandan anlaşıldığı kadarıyla, Zeliha'yı zor günler bekliyor. Karakterin yaşamındaki zorluklar, izleyicilere onun içsel çatışmalarını ve karşılaştığı engelleri derinlemesine anlayabilme fırsatı sunuyor. Aynı zamanda, Devran ile Yavuz arasındaki gerilim artmakta ve bu çatışmanın yeni boyutlar kazanacağına dair ipuçları vermektedir. Devran'ın güveninin sarsılmadığı ifade edilirken, Yavuz'un gizli planları ile Emrah'ın hırsızlığını açığa çıkarmaya çalışan Devran'ın karmaşık durumu, gerilim dozunu artırıyor. Cevdet'in bıraktığı vasiyet, mahallede köklü değişikliklere yol açıyor. Azize ve kardeşleri için gerçek bir yuva sağlayan bu karar, Kılıç ailesinde büyük bir fırtına yaratıyor. Azize, yeni bir ev sahibi olmanın sevincini yaşarken, Devran, gururunu bir kenara bırakarak aynı çatıda yaşamayı reddediyor. Bu durum, iki karakter arasındaki çatışmanın derinleşmesine neden oluyor. Cemo, kalabalık ortamdan bunalarak kömürlüğe sığınırken, Zeliha geçmişin izlerini silememiş ve huzuru camide tanıştığı bir kadında aramaktadır. Fragmanda öne çıkan bir diğer önemli nokta, Yusuf'un Firuze ile karşılaşma sürecidir. Yusuf'un amcası hakkında öğreneceği gerçekler, kendisinin ve Firuze'nin ilişkisini etkileyecek ve zorlu bir sınavdan geçmesine neden olacaktır. Yusuf'un bu keşfi, izleyenlerin merakını artırmakla kalmıyor, aynı zamanda onu bekleyen karmaşık olayların da sinyallerini veriyor. Mahallede yayılan dedikodular, Haşmet ve Necla'nın Azize ve kardeşlerini hedef almasına zemin hazırlıyor. Artık mahallede tutunmak, düşündüklerinden daha zorlu bir hale geliyor ve bu durum, azınlık halde kalan karakterlerin hayatta kalma mücadelesini ön plana çıkarıyor. Her bölümde tanık olduğumuz güç dengeleri ve tehditler, izleyicilere izlemeye değer bir gerilim sunuyor. Sonuç olarak, Sahipsizler dizisi, 31. bölüm fragmanında yaşanan gelişmelerle merak uyandırmaya devam ediyor. Karakterler arasındaki derinleşen çatışmalar, yeni hanenin getirdiği değişimler ve mahalledeki dinamikler, izleyicilerin her sahnede nefeslerini tutmalarına neden oluyor. İzleyicilerin bu karmaşık ve sürükleyici hikayeyi takip etmeleri için fragmanın sonunda yer alan çağrı, dizinin geleceği hakkında merak uyandırıcı bir not ile kapanıyor. Dizi izleyicisine, gelecek bölümler için sürekli bir gerilim ve heyecan vaat ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.